Barcelona ile yollarını ayıran Arjantinli yıldız Lionel Messi'nin hangi takıma gideceği merak ediliyor. R M C Sport'un haberine göre, Fransız devi Paris Saint-Germain, Messi ile görüşmelere başladı. Paris Saint-Germain Teknik Direktörü Mauricio Pochettino ise, sezon öncesi basın toplantısında bu konuda gelen soruları yanıtladı. Pochettino, kulübün duruma yakından ilgi duyduğunu doğruladı. Pochettino, kulüp çalışıyor, tüm olasılıkları analiz ediyoruz. Messi hakkında yaşananları gördük. Şu anda tek hedefimiz Troyes karşısında lige galibiyetle başlamak. Başkanımız takımı iyileştirmek için çalışmalara devam ediyor. Eğer Messi'yi kadromuza katarsak, bu Mbappe'nin takımdan ayrılacağı anlamına gelmez İfadelerini kullandı. Fransız medyasında yer alan haberlere göre, P S G Messi'nin transfer için büyük çaba sarf ederken görüşmeler olumlu ilerliyor. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.